Al gel, jelibon yiyeceğiz. Jelibon getirdim sana. Koş. Koş. Bisiklet ta nerede kalmış? Koş koş koş, alın o bisikleti. Biri gelir götürür sonra, Allah korusun. Koş. Gel Rüzgar gel. Gel anneciğim. Araba geliyor, gel hızlı gel. Gel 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 gel. Süpersin. Hadi gel otur yanıma, jelibon keyfi yapacağız. Bu onun maşası mı? Cımbız gibi maşa mı olur?
Maşa maşa.
Maşa değil mi bu? Gel. Nereden açılıyor bu?
Anne. Onu ne?
Renklerine bakacağım, dur.
Onu nereden açacağını söyleyeyim bak.
Galiba buldum şuradan.
Kapatayım.
Kapat.
Şuradan bak şöyle açacaksın.
Evet. Hangi renkler var? Sarıdan, Allah. Sarıdan başlamak ister misin?
Bir tane.
Sarı. Turuncu.
Turuncuyu sen çok sevmişsin. Ama bir değişik oyuncaklama.
Evet. Ve de.
Hadi turuncu yiyeyim bari.
Yeşil. Hadi en sevdiğin renk yeşil.
Turuncu nerede?
Yeşilden başla.
Turuncu.
İyi peki turuncu. Peki Rüya ile arkadaşına da ikram edecek miyiz?
Hı?
Dur araba geçsin ondan sonra çağıralım onları.
O Elvin arkadaşı değil.
Ama Elvin onun arkadaşı sonuçta. Rüya hadi gelin siz de jelibon yiyin. Rengarenk jelibonlar var burada. Ben de satıyormuşum gibi oldu. Rengarenk jelibonlarım var. Evet söyleyin bakalım hangi renk istiyorsunuz?
Pembe. Pembe.
Pembe yok. Aa, kırmızı.
Kırmızı. Kırmızı kırmızı.
Aa dur, morumsu bir pembe var. İki tane.
Olur.
Allah çıkarabilirsem. Evet başardım. Allah.
Ay.
Ya gitti o ya.
Ben yiyemem onu, ben yiyemem.
Evet. Onu sen ye Rüya hadi Elvin'e. Allah. Bu da gidiyordu.
O da gitti.
Zor tuttum Elvin. Al bakalım bu da sana.
Ya ama bana niye böyle?
Ama başka yok. Bir şey olmaz ya.
Başka var bak şurada bir tane.
Tam şuradan. Evet çıkarıyorum.
Hop ben aldım.
Aldın mı? Hadi bakalım afiyet olsun. Bisiklet sonrası jelibon keyfi diyecektim. Rüzgar bitirmiş. Rüzgar turuncuyu mu bitirdin? Tadı güzel mi? Al hadi bir tane iç. Böyle böcek gibi görünüyor.
Ben sevmedim.
Al bakalım.
Ben sevmedim.
Sevmedin mi? Neden ki?
Çok şekerli.
Şekeri mi çok geldi sana? Peki. Rüzgar jelibonlarını bitir, sonra bisikletle dağa kadar çıkalım seninle, olur mu? Çıkabilir miyiz? Birisi geldi. Hadi bisikletini biraz bu tarafa çek, rahat otursun herkes. <gasps> Rüzgar tavuklar çıktı. Gidip bakalım mı tavuklara? Hadi koş bakalım.
Yani oraya gitmeyelim dediler. Kaka yapabilirler dediler.
Yapsınlar oldukları. Yere yapıyorlar ki onlar kakalarını. Hadi gel gidelim bakalım tavuklara.
Ay kaka yapacaklar.
Tamam ben gidip kendim bakayım o zaman. Gelecek misin benimle, gelmeyecek misin tavuk bakmaya?
Hatta tavuklar bile sana kafanı yapar.
Tavuklara bakacağım. Geliyorsan gel benimle. Gelecek misin? Hadi gel gidelim tavuklara bakalım.
Gel bakalım, hadi göster bakalım bana tavukları. Öncelikle bizi burada kim karşıladı?
Aa, anne bu ne şey?
Bu sefer elinde şeker var, o yüzden koklatma eline.
Gel gel buraya, sen elleme bu.
Merhaba.
Anne o.
Biz önce dost muyuz, iyi miyiz, bu sitede oturuyor muyuz, kötü insanlar mıyız kontrol ediyor bence. Bak geçebilirsiniz dedi. Oturdu, gördün mü? Hadi gel geçelim. Gel bakalım tavuklara.
Gel.
Korkuyor musun?
Gel ben korurum seni, gel buraya.
Gerçekten. Gel, Şenol abi koruyacak bizi, gel.
Gel hadi.
Gel.
Gel buraya.
Neredeymiş tavuklar, gel.
Gel kulaklarına bak, gel buraya.
Ben gördüm geçen onları ya. Çok eğlenceliler.
Ya yine kalkabilir mi?
Şurada Rüzgar bak, küçük bir geçitleri var onların, görüyor musun? Şurada tam. Oradan geçebiliyoruz. Geçebiliyorlar. Gel gidelim bakalım. Hadi yürü. Ay Şenol amca götürüyor Rüzgar'ı tavukların yanına. Tavuklar neredeler?
Bak gördün mü, kapalı. Sen görmüyorsun değil mi?
Bakayım. Aa, orada mı yerleri?
Ya. Onlar ya. <laughs>
Merhaba. Ay Rüzgar çok tatlılar. Yemek yiyorlar galiba, akşam yemeği saatleri gelmiş.
Evet. Evet, yem verdi. Bunları ters giymişsin. Hı?
Eyvah, terlikler ters miymiş?
Husi mi yaptın yoksa?
Hadi yürü gel gidelim, biz jelibon yemeye devam edelim. Tavukları da gördük. Teşekkür et Şenol abiye.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil canım.
Hadi gidelim.
<laughs> Hadi yürü. Hadi yürü.
Ya gözlüğünü istedi. Dur bakalım. Allah, açamıyorum gözlüğü. Hadi yapabilirim bunu. Allah açılmadı. Heh, açtım. Evet. Rüzgar.
Anne, ben de götüreyim.
Efendim. Hadi götür. Götürebilecek misin? Hadi bakalım, Rüzgar Rüya'nın gözlüğünü, deniz gözlüğünü ona götürecek. Bakalım nasıl. Ama ben girmeyeceğim suya. Atacaktım ben. Ben buraya kadar. Allah. Götür götür. Suya sokmadan götürebilir misin peki? Aslan be. Tak bakalım Rüya. Rüya şimdi deniz gözlüklerini takacaksın ya. Rüya. Birazdan neye bakacaksın? Balıklara mı bakacaksın yoksa? Hadi bak bakalım. Dalabiliyor musun böyle? Dal bakalım. Alışmam mı lazım? Annem komple sudasın. Daha ne kadar alışacaksın? Ne oldu? Efendim?
Neden diyor?
Su seni öpüyor mu? Evet anneciğim, yanaklarını öpüyor. Çok güzel bugün su, değil mi sıcaklığı? Allah. <laughs> <laughs> Tut istersen, kalk ayağa.
Anam,
Tut elimi. Allah. <laughs> En iyisi ters yüzmeye karar verdi. Daha doğrusu düz yüzmeye karar verdi Rüzgar. Biraz fazla kenarda yüzüyor sanki. Onun için çok zor olmalı bu işlem. Bir şey söyleyeyim mi sana? Bir sır vereceğim. Gel bak, bir sır vereceğim. Gel. Şurada bir yer var. Gel. Gel bir götüreyim seni, bir gel. Orası komple kum. Bana güven, gel. Bak ben girerken hep oradan giriyorum. Gel gel gel. Bak buralar taş. Burada küçük taşlar var. Burada büyük taşlar var. Buradan girmesi daha kolay. Gel buradan gir. Gel. Yüzerek gel. Yüzerek, sıkıntı yok. Annem uzaylı gibi görünüyorsun <laughs> şu anda. Gel.
Ne oluyor git.
Hadi gir bakalım. Bakalım Rüzgar ne kadar zamanda girecek suya. Bugün biraz dalgalı su ama ben tabii ki de Rüzgar'a şey yapmasın diye söylemedim. Bugün su dalgalı. Dalgalı suyu ona şöyle anlattım. Deniz bugün seni o kadar çok seviyor ki yanaklarına değiyor ya, yanaklarını öpmek istiyor diye anlattım ki sevsin dalgalı suyu da. Ne oldu? Zıplıyor musun? Dalga geliyor, dalga geliyor, dikkat et. Ne oldu? Tekrar denemelisin. Olmuyor mu? Bak ben alırsam dalarım suya, giderim uzaklara, böyle yardırırım. İstemiyor musun? Getir. Getir, ver bana, getir. Rüzgar bak, kocaman bir dalga geldi. Çok güzel dalgalar bugün. Allah! Rüya gözlük batıyor. Rüya batıyor gözlük. <gasps> Çok ciddiyim, kayboluyor gözlüğün. Rüya battı, eyvah. Ya bat. Tam derin olmayabilir ama sonuçta battı.
Ben alırım. Biraz alırım. Buradan uçurmayayım sen. Hayır. Hayır.
Ne yapıyorsunuz? Gözlüğü bulmaca mı oynayacaksınız? Rüzgar sen dalamıyorsun ki. Uf uf, Rüzgar dalgaya bak. Of. Bak kocaman bir tane daha geliyor. Allah. Ama su çok sıcak değil mi Rüzgar? Antalya suyu gibi oldu bugün burası. Sıcak, hafif de dalgalı. Rüya gitti. Gözlüğün nerede? Rüya gözlük. Nerede? Ya niye beni kandırıyorsun? Ben dur ya, çok güzel geldi su. Telefonu bırakayım da ben de geleyim bari suya seninle. Geleyim mi? Allah. Bir balık dokundu.
Takamıyorum ben alsana.
Ben takayım mı? İster misin takmamı?
Yakala.
<gasps> Allah Allah gidiyor. Hah, yakaladım. Ben en iyisi bu gözlüğü kenara koyayım ya.